Teknoloji ve modernleşme hayatımızı kolaylaştıran birçok yeniliği beraberinde getirdi. Ancak bu gelişmeler bazı meslekleri de tarihin tozlu sayfalarına gömdü. Bugün sizlere bir zamanlar oldukça yaygın olan ama artık tamamen kaybolmuş 20 meslekten bahsedeceğiz. Geçmişin ilginç işlerine birlikte göz atalım. Kapı çalan uyandırıcılar. Çalar saatler ve telefon alarmları icat edilmeden önce işe zamanında kalkmak için insanlar knocker-uppers adı verilen kişileri işe alıyordu. Bu kişiler sabah erken saatlerde uzun bir sopa veya küçük taşlarla müşterilerinin pencerelerine vurarak onları uyandırıyordu. Ancak modern alarmların yaygınlaşmasıyla bu iş tamamen ortadan kalktı. Gaz lambası yakıcıları. Elektrik kullanılmadan önce sokak lambaları her gün akşam yakılır ve sabah söndürülürdü. Bu iş gaz lambası yakıcılarına aitti. Genellikle ellerinde uzun bir çubuk ve merdiven taşıyarak sokakları tek tek dolaşırlardı. Elektriğin yaygınlaşmasıyla birlikte bu meslek de tarihe karıştı. Lobut diziciler. Bowling oynarken devrilen lobutlar otomatik makineler tarafından tekrar yerine konuyor. Ancak 1950'lerden önce bu iş Pin Boys denilen genç çocuklar tarafından yapılıyordu. Bu iş hem yorucuydu hem de kazalara açıktı. Bowling salonlarında makinelerin kullanılmaya başlanmasıyla bu meslek tamamen ortadan kalktı. Bobin değiştiriciler, sanayi devrimi ile birlikte büyük tekstil fabrikaları ortaya çıktı. Bu fabrikalarda iplik eğirme makineleri sürekli çalışıyordu ve belirli aralıklarla iplik dolu bobinler değiştiriliyordu. Bobin değiştiriciler genellikle çocuk işçilerdi ve işleri hem tehlikeli hem de zorlayıcıydı. Otomatik makinelerin gelişmesiyle bu meslek yok oldu. At arabası yapımcıları. Günümüzde arabalar, trenler ve uçaklar sayesinde çok hızlı ulaşım sağlıyoruz. Ancak bir zamanlar at arabaları en yaygın ulaşım araçlarından biriydi. Bu arabaları yapan ustalar marangozluk, metal işçiliği ve döşemecilik gibi becerilere sahipti. Otomobillerin yaygınlaşmasıyla birlikte bu meslek tamamen ortadan kalktı. Santral operatörleri, günümüzde telefonlar otomatik olarak çalışıyor ancak 20. yüzyılın başlarında telefon görüşmelerini bağlamak için manuel santral operatörlerine ihtiyaç vardı. Büyük panellerde fişleri takıp çıkararak kişileri birbirine bağlayan operatörler teknolojinin ilerlemesiyle işsiz kaldı. Ceset hırsızları. Tıp fakültelerinin kadavra ihtiyacını karşılamak için bazı kişiler yeni gömülmüş cesetleri mezarlarından çıkarır ve anatomistlere satardı. Bu yasa dışı meslek, etik kurallar ve yeni bağış sistemleri sayesinde tamamen ortadan kalktı. Film projeksiyonistleri. Sinema salonlarında film makaralarını değiştirerek gösterimi sürdüren projeksiyonistlerin işi, dijital projeksiyon sistemlerinin yaygınlaşmasıyla gereksiz hale geldi. Demiryolu sinyalcileri.
Trenlerin güvenli şekilde ilerlemesini sağlamak için manuel sinyal sistemlerini kullanan işçiler, otomatik tren kontrol sistemlerinin gelişmesiyle tarihe karıştı. Fotoğraf filmi banyo edenler. Eskiden çektiğiniz fotoğrafları görmek için filmi banyo ettirmeniz gerekiyordu. Fotoğrafçılık dijitalleştiğinden bu meslek neredeyse tamamen yok oldu. Asansör görevlileri. Eskiden asansörler manuel olarak çalışıyordu ve bir operatör tarafından kontrol edilmesi gerekiyordu. Ancak modern asansörler otomatik hale gelince bu meslek de tarihe karıştı. Linotip operatörleri. Gazetelerin basımında kullanılan linotip makineleri operatörler tarafından yönetiliyordu. Ancak dijital baskının gelişmesiyle bu meslek yok oldu. İnsan bilgisayarlar. Bilgisayarlar icat edilmeden önce karmaşık matematiksel hesaplamaları yapan insanlar vardı. NASA'nın erken dönem çalışmalarında bile insan bilgisayarlar kullanıldı. Ancak günümüz bilgisayarları bu işi çok daha hızlı yapabiliyor. Saat kontrolörleri. Şehirlerde saat kulelerinin doğru çalışmasını sağlamak için belirli aralıklarla kontrol eden görevliler vardı. Ancak modern dijital saatler sayesinde bu meslek gereksiz hale geldi. Okuyucular. Bazı fabrikalarda işçileri eğlendirmek için yüksek sesle kitap okuyan kişiler bulunurdu. Ancak radyoların ve müzik çalarların yaygınlaşmasıyla bu meslek sona erdi. Uçak dinleyicileri. Radar teknolojisi gelişmeden önce dev akustik aynalar ve dinleme cihazlarıyla düşman uçaklarının yaklaşmasını anlamaya çalışan askerler vardı. Radar teknolojisinin gelişmesiyle bu iş ortadan kalktı. Sütçüler. Sütçüler her sabah kapı kapı dolaşarak süt dağıtırdı. Ancak marketlerin yaygınlaşması ve sütlerin uzun süre dayanabilmesi bu mesleği gereksiz hale getirdi. Tuvalet işçileri. Modern kanalizasyon sistemlerinden önce insanların atıklarını temizleyen işçiler vardı. Ancak gelişmiş su ve kanalizasyon sistemleriyle bu meslek tarih oldu. Yazı kopyacıları. Matbaa icat edilmeden önce el yazısıyla kitap kopyalamak bir meslekti. Ancak baskı teknolojisi bu mesleği ortadan kaldırdı. Video kaset dükkanı çalışanları. Eskiden video kaset kiralama dükkanları çok popülerdi. Ancak dijital yayın platformları bu iş modelini tamamen yok etti.